Usta, iskele bitince çatı kirişlerini atın. Sonra da bana haber verin, hadi.
Merhaba.
Merhaba efendim. Salon için duvar kağıdı örnekleri getirdim. Siz mi seçeceksiniz, yoksa hanımefendi mi?
Şu fena değil. Pek ağır çalışıyorsunuz.
Döşemeli kumaşlar sipariş edildi. Halı ile perdeler de bir hafta içinde hazırlanacak.
Günaydın karıcığım.
Günaydın.
Yo, sen bize Allah rahatlık versin demelisin. Avizeler, abajurlar ne oldu? Mevcutlar mı kullanılacak yoksa yenileri mi alınacak?
Ben değişik, yeni eşyalara uygun bir şeyler düşündüm. Biraz eskiye kaçan.
Günaydın anneciğim.
Günaydın oğlum.
Babam gitti mi? Bu sabah göremedim.
Tayfun sen var söz dinlememek yok, günaydın, guten Morgen demek lazım, çabuk öğrenmek Almanca.
Hadi güzel güzel dolaş sen matmazelle. Koş oyna ama terleme sakın.
Sen de gelsene bizimle.
Olur, bekleyin biraz, üstümü değişeyim.
Bizim saat tamam, yok beklemek, tam bir saat sonra dönecek, sonra kitap okumak, sonra yemek, uyumak, hep yapmak saatle.
Başka bir gün gezeriz yavrum.
Hanımefendi, yemek listesini soracaktım.
Ne isterseniz pişirin, kim ararsa yokum. Uyuyacağım. Bu sesler nedir?
İşçiler iskele kuruyor, beyefendi istemiş. Onlara da sizin yemeğinizden mi vereceğiz, yoksa kuru fasulye, pilav, hoşaf mı yapalım? Aşçı soruver dedi.
Oh, bilmiyorum.
Hanımefendi? Beyefendi telefon etti, uyuyordunuz, ben konuştum.
Ne istiyormuş?
Ruşenoğullarına yemeğe gidilecekmiş, saat 7'de otomobili göndereceğini söyledi.
Saat kaç?
5'e geliyor, ancak hazırlanırsınız. Berberinizi çağırayım mı? Ne giyeceksiniz?
Sonra seçerim.
Aklı sıra klasik güzel geçiniyor.
Mücevhere de bayılıyor, kuyumcu vitrini gibi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pek güzelsin Selma.
Mersi.
İşte içkin. Bu müziği de seversin diye çaldırdım.
İyi tanıyorsun Selma'yı.
Tanımaya çalışıyorum. Biraz daha yakından tanımak için en iyi vesile danstır.
Bir çift küpe var sana bu işte.
Birini mi arıyorsun?
Hı, evet, kocamı. Niçin gecikti acaba?
Kim bilir nerelerdedir, hala alışamadın mı?
Hayır.
Ani bir işi çıkmıştır, sarışın veya esmer bir iş.
Yoruldum.
Senin gibi bir kızı yalnız bıraktığı için ceza vermelisin ona.
Bana inandığı için yalnız bırakabiliyor.
Mesut adam doğrusu.
Bir hatası var galiba, benim kadar sizlere de inanıyor.
Rıza Bey evde mi?
Hayır hanımefendi, sizinle beraber değil mi?
Annemle mi konuşuyorsun?
Hı hı.
Anneciğim!
Ben de seni soracaktım, yemeğini yedin mi oğlum?
Yiyorum anneciğim, söz dinliyorum. Fakat seni çok özledim.
Ben de seni özledim yavrum. Babana söyleyelim de bir gece üçümüz yemek yiyelim, üçümüz baş başa oturalım. Allah rahatlık versin oğlum.
Mesut değilsin. Oysa istesen...
Sadece bu sözleri duymamak istiyorum.
Sana karşı olan hislerimi biliyorsun. Neler yapmaya hazır olduğumu da biliyorsun.
Bana bir içki getirir misin?
Memnuniyetle. Bir yere gitsek mi? Biraz hava almak ister misin?
Hayır.
Rıza'ya mı kızdın?
Bilmem. Kızılacak o kadar çok şey var ki.
Yardımsevenlerin balosuna gidiyoruz tabii.
Bilmem.
Yardımsevenlerin balosuna beraber gideceğiz, söz değil mi?
Gelmek istemiyorum ama kocam bilir. Rıza'ya sorarsınız.
İyi geceler.
Yaman adamsın Naci. Misafirlerini bırakıp çıkan bir ev sahibi nerede görülmüş?
Rıza gelmeyince Selma'yı yalnız bırakmak istemedim.
Ben götürebilirdim.
Nereye götürmek isterdin acaba? Bundan korktuğum için geldim.
Bak usta, dinle beni. O iskeleyi biraz daha yükseltin, sonra sağ tarafa kaydırın, hadi bakayım, tamam mı? Hı. Bu işleri seviyor musun?
Sevmiyorum.
Ha. Peki, büyüyünce ne olmak istiyorsun?